Evet Canan Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben peyzaj mimarı Canan Öztürk. Adanatayem'de Personel Eğitim Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün sizlerle süs bitkileriyle ilgili üretim teknikleri ve genel bilgilendirme yapacağım.
Evet, süs bitkileri yetiştiriciliği tarım içerisinde yer alan ama belki biraz daha özel bir alanda konumlanmış bir konu. Dolayısıyla evlerimizde, balkonlarımızda, belki bahçelerimizde, küçük alanlarımızda, küçük seralarımızda boş kalan herkesin yapabileceği veya merak saran herkesin yapabileceği bir faaliyet türü. Bu konuda da gerçekten merak edilen sorular var. Öncelikle süs bitkisi nedir?
Süs bitkisi evlerimizin dekorasyonunda, park ve bahçelerin düzenlenmesinde kullanılan tüm bitkileri süs bitkisi olarak tanımlayabiliriz. Daha çok yapraklarının güzelliği, çiçeklerinin güzelliği, yine görünüşün dekoratifliği amacıyla yetiştirilen tüm bitkiler süs bitkisi olarak sınıflandırabiliriz, adlandırabiliriz.
Peki süs bitkisi üretimini nasıl tanımlarız? Süs bitkisi üretimi nedir, nasıl yapılır?
Süs bitkisi üretimi, park ve bahçelerin dizaynında, evlerimizin dekorasyonunda kullanılan tüm bitkilerin üretimi süs bitkisi üretimine girer. Bu kısım oldukça geniştir. Aslında pek bilinmese de bitkiler aleminin en geniş konunu oluşturur. Çünkü süs bitkileri, iç mekan bitkileri, dış mekan bitkileri, ki dış mekan bitkileri ağaç ve ağaççıklar, çalılar, yer örtücüler, mevsimlik ve herdem yeşiller, sürekli açan kalıcı çiçekler, çimler olmak üzere oldukça geniş bir bitki ailesidir. Yine kesme çiçekler, soğanlar olmak üzere oldukça geniş bir bitki yelpazesine sahiptir. Bunların üretimini yaparak Kısa sürede küçük alanlarda çok iyi gelirler sahip olabiliriz.
Dolayısıyla bunlar bize süs bitkisinin avantajları olarak
Kesinlikle. Diğer tarım kollarına göre küçük alandan, birim alandan en fazla karın elde edildiği üretim şekli süs bitkileri üretimidir.
hem bir kazanç alanı hem de aynı zamanda bir hobi olarak da yapılabilir.
Evet, özellikle ilgi duyanların, meraklı olanların küçük alanlarda, balkonunun bir köşesinde özellikle sukulent ve kaktüs türlerinin binlercesini aynı anda yetiştirmesi mümkündür ve bunlardan çok rahatlıkla gelir elde edebilir.
Peki süs bitkisi üretimi yapmak isteyen, ister ticari anlamda olsun, ister gelir elde etmek anlamında ya da hobi olarak ne yapmalı? Nerelere başvurmalı veya nereden başlamalı?
İlk olarak yapması gereken eğer ticari bir kazanç düşünüyorsa hangi türü yetiştireceğine karar vermesi gerekiyor. Bunu karar verirken de bulunduğu bölgede pazarlamayı düşünüyorsa o bölgede en fazla hangi bitkiler tüketiliyor? İç mekan bitkisi mi, dış mekan mı, kesme çiçekçilik mi? Eğer ihracat yapmayı düşünüyor ya da bir başka ile pazarlamayı düşünüyorsa oradaki pazar payını düşünerek, araştırarak bir sonuca varmalı. Araştırma sonucunda ben kesme çiçek yetiştireceğim, kesme çiçekten de karanfil yetiştirmek istiyorum diye kararını verip ondan sonra üretimle ilgili detaylara geçmelidir. Onun dışında yapması gereken hobi ise iklim şartlarına uygun olarak düşünmesidir. Özellikle bölgemizde Akdeniz kuşağında hemen hemen her türlü bitkiyi çok rahatlıkla yetiştirebilmekteyiz. Ancak bazı bölgeler, bazı bitkiler, örneğin ortanca gibi bölgemizde güzel çiçek açmıyor. Hani bölgemizin iklim yapısına uygun olmadığı için. O nedenle eğer hobi bahçeciliği, hobi süs bitkisi yetiştiriciliği yapmak istiyorsak, bahçemizin peyzajı için ya da işte balkonumuzu şenlendirmek istiyorsak bölgemize uygun, iklimine uygun bitkileri seçmemiz gerekli.
Peki süs bitkisi yapmaya nereden başlayacağız? Şimdi hobi olarak yapabiliriz. Belki evimizde yapacağız, belki balkonumuzda ya da iç mekan, dış mekan bunları ayırmamız gerekiyor. Bir şeye karar vermeli. Ne yapmamız lazım? Hangi mekanlarda, hangi alanlarda süs bitkileri yetiştirilebilir?
Şimdi süs bitkileri yetiştiriciliği bahsettiğimiz gibi çok değişik kolları vardı. Bunlar yine farklı alanlarda yapılır. Örneğin dış mekan bitkisi hem açık tarlalarda ya da işte saksılarda ya da ticari anlamda yetiştirmek istiyorsak daha hızlı olması için seralarda yetiştirilebilir. İç mekan bitkileri genellikle ısıtmalı cam ve plastik seralarda daha çok otomasyon isteyen seralarda yetiştirilir. Biraz daha maliyeti, özellikle ilk yatırım maliyeti fazladır. Kesme çiçekçilik çoğunluğu iç mekan seralarda yetiştirilmekle beraber yine tarlada da yetiştirilen Hüsnü Yusuf gibi, kuşkonmaz gibi farklı türleri olan açık tarlada da yetiştirilen kesme çiçekler vardır.
Doğal çiçek soğanları yine seralarda yetiştirilebilir. Saksı çiçeği olarak yetiştirilenler zaten cam ve ısıtmalı seralarda dedik, plastik seralarda. Kesme çiçekçilik şeklinde kullanılan yine doğal çiçek soğanları da vardır. Lilyum gibi oldukça yüksek bir pazarda kesme çiçek olarak kullanılır. Yine bunlar seralarda kullanılır. Ancak lale biliyorsunuz ülkemizde oldukça önemli bir değere sahiptir. Dış mekanda rahatlıkla yetiştirilmekte ve peyzaj alanları için pazarlaması yapılmaktadır. Yani geçirgen süzek yapılı bir tarlamız varsa çok rahatlıkla lale soğanları yetiştirilerek bu tarlamızda değerlendirebiliriz.
Evet, şimdi nerede yapacağımıza karar verdik ama her süs bitkisinin farklı üretim teknikleri var. Her birinin kendine has üretim özellikleri var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bunu bilerek bu işe başlamak gerekiyor, üretimine başlamak gerekiyor. Bu üretim teknikleri nelerdir?
Süs bitkilerine genellikle çiçek açan hemen hemen tüm türler tohumla yetiştirilebilir. Özellikle mevsimliklerin tamamı tohumla üretilir. İç mekan bitkileri tohumla ve çelikle daha çok üretilir. Dış mekan bitkileri yine tohumla, çelikle ve aşılama suretiyle üretilir. Doğal çiçek soğanları zaten adı üzerinde soğanlarıyla ve yumrularıyla üretilirler. Yalnız bunda dikkat etmemiz gereken şey bitki özelinde hangi bitkinin nasıl yetiştirileceğini bilerek onu o şekilde hareket etmektir.
Evet, şimdi bu teknikleri tabii kısaca tek tek şu anda açıklayacağız. O zaman biz şuradan başlayalım. Tohumla üretilen süs bitkilerin üretimi nasıl olmalı? Yani bu tohum nereden elde edilecek? Tohum nasıl, yatağı nasıl hazırlanacak? Tohumlar nasıl ekilecek? Sonrasında hangi işlemler yapılacak? Bunu isterseniz sırayla aşama aşama açıklayalım.
Tohumla üretimde iki yöntem vardır. Birincisi, eğer ticari düşünüyorsak F1 melezleme yöntemiyle alınan tohumlar kullanılır. Ve tohumların üzerinde yazan bilgilere göre hangi derecede çimlendiği, kaç günde çimlendiği, hangi mevsimde çiçek açtı, hangi ayda çiçek açtı, çimlenme ya da işte fide büyüklüğünün hangi sürede ne kadar büyüyeceğine dair çok ayrıntılı bilgiler verilmektedir. Bu bilgilere dikkat ederek uyulduğunda oldukça iyi sonuçlar alınacağını düşünüyorum. Onun dışında eğer biz kendimiz tohum elde ederek üretim yapmak istiyorsak en önemli nokta bitki tamamen olgunlaştıktan sonra tohumun alınması, sonra serin ve havadar bir yerde muhafazasının sağlanmasıdır. Diğer şekilde bitki canlılığını, tohum canlılığını kaybedecek ve tekrar çimlenmeyecektir.
Tohumumuz elimizde var, mevcut. Ekim ortamı, tohum ekim ortamı için saksılar, kasalar, viyoller kullanılabilir. Dış mekan bitkilerinde yine açık alanda, tarlalarda üretim yapılabilir. Ama toprak geçirgenliğinin iyi olması, gevşek yapıda olması, mümkünse bol humuslu olması daha rahat çimlenmeyi sağlayacaktır. Önemli olan nokta tohumun özellikle küçük tohumlarda sık atılmamasıdır. Bunu sağlamak için de ince dere kumuyla ya da çok ince elenmiş ponzayla, 1-2 milimlik ponzayla bu tür malzemelerle karıştırarak tohum seyreltilip dikkatli bir şekilde serpilir. Ve üzerine çok hafif bir baskı, düz bir tahtayla baskı uygulayarak tohumlar ortamla teması, yani toprakla teması sağlanır. Ondan sonra da spring şeklinde sislemeyle sulanır. Eğer farklı bir sulama şekli uygularsak küçük tohumlar yerinden oynama olacağı için uygun bir çimlendirme şekli olmaz. Düzgün bir şekilde çıkmaz. Hatta birçoğu telef bozulabilir, çıkmayabilir tohumumuzun. Büyük tohumlarda ise yine saksılara, ortamlara, tarlalara ya da viyollere tek tek bu tohumlar kullanılarak, diğer ortamlara ise belli bir düzen halinde, isterseniz bunu bir latayla 2 santimlik kalınlığındaki bir latayla bir çizgi çekerek ya da işte bir hat kullanarak tek tek 1 santim 2 santim aralıklarla tohumun büyüklüğüne bağlı olarak sıra şeklinde ekilir. Ondan sonra hafif 1-2 milimlik toprak ya da işte perlit, torf gibi karışımlarla üzeri kapatılır. Ondan sonra yine spreyleme şekliyle sulanır. Tohum çeşidine göre değişmekle beraber bir hafta ile 3 hafta arasında yine bitkilerimiz kendilerini gösterecektir. Burada önemli olan ortam neminin sürekli muhafaza edilmesi ve havalandırmanın da iyi olması.
Evet.
Bu şekilde olduğunda oldukça iyi bir tohum gelişimi, çimlenme göreceğimize eminim.
O zaman yapacağımız, şöyle kısaca özetleyecek olursak, ilk yapacağımız şey tohum seçmek. Tohumu nasıl elde edeceğimize bakmak.
Kesinlikle.
Tohumu elde etme yöntemlerinden birisiyle elde ettikten sonra bu tohumu hangi materyalde çimlendireceğiz?
Evet.
Ona karar vereceğiz. O zaman materyal elde etmeye başlayacağız. Bu materyalleri de biraz tanımak isteriz. Yani çimlendirme, daha sonra köklendirme diyeceğiz ama çimlendirme, tohum için çimlendirme söz konusu olduğu için bu materyaller hakkında da bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet. Çimlendirmede en çok tercih edilenlerden bir tanesi ince elenmiş torftur. Torf hem geçirgen olduğu için hem de havadar olduğu için nemi de tutar, havadardır. Oldukça rahat bir şekilde bitkinin çimlenip çıkmasını sağlar. Yine Direkt çok kullanılmasa da karışımlarda oldukça fazla kullanılan perlit, vermikulit gibi volkanik kayaçlar vardır. Bunlar da suyu tutar ve geçirgendir ve havalandırma sağladığı için yine ortamın daha uygun bir yapıya gelmesini sağlar. Özellikle toprakla karıştırdığımızda bunları birebir hatta 3'te 1 oranda karıştırdığımızda oldukça iyi bir çimlenme ortamı ortaya çıkar. Yine kokopit var. Hindistan cevizi
Lifi ya da kabuğu.
lifinin evet ince parçalanmış hali yine kullanılan özellikle köklendirmelerde oldukça başarılıdır. Yine tınlı toprak bu torfla, perlitle, ponza taşıyla karıştırılıp kullanılarak iyi bir tohum yatağı oluşturabilir. Ama direkt toprak, bahçe toprağı ile saksı toprağına, evimizdeki herhangi bir toprağa ekim yaptığımızda çok başarılı olamayız. Çünkü toprağımız biraz sıkıdır. Bundan dolayı su tutma kapasitesi yoğundur, hava alması düşüktür. Ondan dolayı çok başarılı sonuçlar vermez. Mümkün olduğu kadar torfa ulaşmak çok kolay. Hemen hemen tüm marketlerde, tüm yapı şeylerinde torf bulabiliriz. Bunu hafif eleyerek, parçalayarak rahatlıkla iyi bir tohum yatağı oluşturabiliriz.
Tabii biraz daha mesela torfu açıklamak gerekirse organik toprak ya da çürümüş bitki artıklarından sonra oluşan
Evet. Evet.
bir toprak. Ponza
Azot içeriği yüksektir.
taşından biraz bahsettik ama ponza taşının ne olduğu ile ilgili de üreticilerimize biraz bilgi verebilirsek. Havalı, gözenekli, hafif.
Evet, gözenekli, hafif, oldukça hafif olan küçük granüller halinde taş parçasıdır aslında. Yani bu özellikle çok ince kısmı, tohum çimlendirmede biraz daha iri kısmı, yine köklendirmede ve saksı içerisinde havalandırmayı sağlamak amacıyla iyi bir karışım materyalidir.
Evet, peki tohumla çoğaltmanın, tohumla süs bitkileri yetiştirmenin diğer yöntemlere göre avantajları nelerdir? Diğer yöntemlerden de tabii bahsedeceğiz ama.
Ama en önemli avantajı aynı anda birim alanda en fazla üretilebilen üretim şeklidir. Yani tohumla milyonlarca bitki aynı anda üretebilirsiniz. Çok daha kolaydır diğer yöntemlere göre. Aynı zamanda ucuzdur, kolaydır ve tohum ana bitkinin hastalığını taşımadığı için yeni bitkilerimiz tamamen sağlıklı olacaktır.
Dolayısıyla en ucuz yöntemlerden birisi ve en kolay yöntemlerden birisi tohumla üretim.
Evet. Yalnız dış mekan ve iç mekan bitkilerinde bitkinin yetişmesi için geçen süre biraz fazla olduğu için tohumla üretim diğerlerine göre biraz daha dezavantaj gibi görülebilir. Ancak zamanımız bolsa, ucuz ve kolay bir yöntem düşünüyorsak en uygun yöntem tohumla üretimdir.
Bu arada en çok merak edilenlerden birisi tohumların hangi derinliğe dikileceği veya ekileceği şeklinde.
Genel tekamül tohumun büyüklüğünün 2 katı gibi bir tekamül vardır.
Özellikle küçük tohumlarda mümkün olduğu kadar yüzeyde kalmalı, yalnızca bastırma şekliyle toprakla ya da yetişme ortamıyla teması sağlanmalıdır. Büyük tohumlarda ise toprağın ortama yerleştirdikten sonra en az 2-3 milim üzerinin kaplanması, daha büyüklük yarım santim, 1 santim gibi daha büyük tohumlar içinse kesinlikle 2-3 katı derinliğe ekilmesidir.
Dolayısıyla daha derine düştüğünde tohumların çimlenmeme riski var.
Tabii. Kesinlikle. Onun için büyüklüğüyle orantılı dikim derinliği. Şimdi çok küçük bir tohumu 2 santim derinliğe dikin diyemeyiz. O zaman çimlenme gerçekleşmeyecektir.
Şimdi tohumla, evet, birçok bitkiyi tohumla üretebiliyoruz ama bazı bitkilerde tohumla üretmek çok şey değil, ekonomik de değil, bazen mümkün de değil. Bunun dışında, tohumla üretimin dışında bir diğer yöntem var mı? Başka bir yöntem var mı?
Şimdi süs bitkileri üretiminde en fazla kullanılan yöntemlerden biri de çelikle üretmektir. Çelik, bitkinin dal, gövde, yaprak gibi parçalarının alınarak uygun ortamlarda köklendirilmesiyle elde edilen üretim şeklidir. Çelikle üretim özellikle iç mekan bitkilerinde çok fazla kullanılmaktadır. Alınma şekline göre, alınma yerine göre farklı farklı çelik türleri vardır. Özellikle alınma dönemine göre yeşil çelik, yarı olgunlaşmış ve olgunlaşmış çelik ya da işte alındığı yere göre yaprak çeliği, göz çeliği, gözlü yaprak çeliği, tepe çeliği gibi çeşitli isimlerle farklı çelik türleri vardır. Bunların tamamı bitki özelinde değerlendirmek gerekir. Yani bir bitkide kullandığımız çelik yöntemini diğerinde kullanılamayabilir ya da iyi köklendirmeye vermeyebilir. Birinde tepe çeliği daha uygun köklendirme verir, birinde yaprak çeliği daha uygundur. Buna göre bitki özelinde bitkiyi tanıyarak uygun üretim yöntemi seçilmelidir.
Dolayısıyla çelikle üretim de bir üretim yöntemi süs bitkilerinde diğer bitkilerde olduğu gibi çok yaygın kullanılıyor.
Kesinlikle. Çok yaygın kullanılan bir yöntem.
Bunun için de yine köklendirme ortamlarının olması gerekiyor.
Evet.
Bu köklendirme ortamlarından da biraz bahsedebilir misiniz?
Köklendirme ortamının en önemli özelliği havadar olması ve kökün gelişimini sağlayabilecek rutubeti, nemi tutabilir özellikte olması. Dış mekan bitkileri için yalnızca kum bile, özellikle ibrelilerde, ardıç, mazı gibi türlerde sırf kum bile köklendirme ortamı olarak kullanılmakta. Yalnız kumun en önemli özelliği sürekli suyu tutmadığı için sürekli nemlendirmeye ihtiyaç duymaktadır. Buna özellikle dikkat etmek gerekir. Onun haricinde yine torf, perlit, kokopit, yine toprak karışımları, tınlı, orman toprağı, yaprak çürüntüsü karışımları gibi karışımlarla hazırlanan ortamlarda yine iyi köklendiricilerdir. Ama en yüksek oran alttan ısıtmalı kasalarda perlit ve üstten sisleme suretiyle yapılanlarda oldukça yüksek bir köklenme oranı sağlanmaktadır. Amacımız ticaretse mümkün olduğu suretle alttan ısıtmalı perlit ve sisleme suretiyle tesis ederek kullanmamızı tavsiye ederim.
Tabii bunun için biraz daha amatörce düşünecek olursak köklendirme havuzlarını ya da köklendirme masalarının yapılabileceğini biliyoruz. Burada köklendirme masalarının derinliği ya da eni boyu belli bir ölçüsü var mı?
Kesinlikle.
Yüksekliği, içerisine koyacağımız malzemenin derinliği ne olmalı?
Tabii. Şimdi köklendirme kasalarımız ya da işte çalışma standlarımız diyebiliriz. Bunları rahat çalışabilmemiz için en azından bel hizasında 1-1,20 yüksekliğinde olması gerekir. Derinliğinin eğer sukulent yetiştireceksek 10 santime kadar olması yeterli ama iç mekan dış mekana gireceksek 20-25 santime kadar çıkabilir.
Belki ileriki programlarımızda bunlarla ilgili çok daha farklı ayrıntılı bilgiler sunacağız üreticilerimize.
Evet.
Her birine ayrı bir program düzenlemek gerekecek. Dolayısıyla çok daha detaylı, ayrıntılı inceleme ve o bilgileri aktarma şansımız olacak.
Evet. Evet.
Ben vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir başka programda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.
Evet, teşekkür ederim. Ben de süs bitkilerinin çok geniş bir aile olduğunu, bu konuyla ilgili anlatılabilecek, konuşulabilecek çok fazla konu olduğunu, bununla ilgili bilgi verme fırsatı verdiğiniz için bana çok teşekkür ederim. Biraz ilgi duyan, bu konuyu seven insanların çok rahatlıkla bu konuda kendini geliştirerek iyi bir gelir elde edeceğine inanıyorum.
Evet, değerli üreticilerimiz, süs bitkileri gerçekten söylenildiği gibi, anlatıldığı gibi çok geniş bir alan. Belki daha önce de belirttiğimiz gibi özel bir alanda kalmış bir bölüm. Herkesin merak saran, herkesin yapabileceği, hobi olarak yapabileceği, ticari gelir elde edebileceği bir üretim alanı. Bununla ilgili çok daha ayrıntılı bölüm bölüm başka programlarda yapacağız. Ben bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.